Mitrayöz, uyan bakayım.
Ne oluyor lan?
Ziyaretçin var.
Yine mi ya? Üf, yine mi ya?
Ulan senin vallahi aşktan maçtan anladığın yok ya. D yüz. Kalk kalk.
Kalk kalk. Aşk dersi verene bak. Sabahın köründe ne işin var Ceylan?
Aşkım yeni öğrendim. Çok üzüldüm.
Dur tamam sakin ol ağlama. <laughs> Niye üzülüyorsun ki? Alt tarafı bir tatbikat. Herhalde başarısız olduk diye bizi sürgüne göndermeyecekler.
Ne sürgün aptal, dağıtıma gidiyorsun. <laughs> Sevgilim ben sensiz ne yapacağım? Hasretine nasıl dayanacağım?
Bir saniye bir saniye. Ne dedin sen?
Yoksa haberin yok mu aşkım?
Neden haberim yok mu aşkım?
Kütahya'ya gideceğinden.
Küt. Ah ya.
Kadir Özüpek.
Burada.
Ceyhan Adana. Kenan Eşme.
Burada.
Bosna Herzegova.
Herzegova mı? Eva mı?
Bahri Kaptanoğlu. Burada. Mamak Ankara. Numan Uslu.
Burada.
Hakkari Çukurca.
Oh be. Askerlik şimdi başlıyor oğlum. Oh.
Dur be oğlum ya. Sevindiğin şeye bak be. Benimkini söylesene Sabit abi.
Söyleyeyim be gülüm, ayıp ettin ya. Nerede lan bu? Oo, Afganistan çıktı lan, Afganistan.
Af buyur. Abi ne diyorsun sen? Şaka mı yapıyorsun ya?
E, şey, şey, e, bana neresi çıktı acaba?
Söyleyeyim. Vay lan çok ballısın oğlum. Bodrum'a gidiyorsun oğlum, Bodrum'a.
Bodrum mu? E, ama ben yüzme bilmem ki.
Bir dakika ya, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir yanlış anlaşılma olmasın yani. Biz istesek aynı yere gidemiyor muyuz Sabit abi?
Allah Allah. Tatile mi çıkıyorsunuz oğlum? Dağıtıma gidiyorsunuz. Adı üstünde dağıtım listesi bu.
Bizi birbirimizden illa ayıracaksınız yani.
Ee, bir arada pek de kullanışlı değilsiniz demek ki ya. <laughs>
Aferin lan Dursun. Arada bir doğru da söylüyorsun. <laughs>
Tam da buraya alışmıştık be.
Merak etme, gittiğimiz yere de alışırız.
Keşke hep birlikte gitseydik şu Bodrum'a be.
Oğlum beraber gideceğimizi bilsek Afganistan'a bile razıyım ki.
Dikkat!
Rahat. Siz çarşı iznine çıkmadınız mı?
Hayır, çıkmadık komutanım.
Ne o? Yoksa kendi kendinize ceza mı veriyorsunuz?
Hayır komutanım. Nasılsa cezayı siz verirsiniz diye düşündük.
Korkmayın. Ceza falan yok. Zaten pazartesi günü hepiniz gidiyorsunuz.
Biliyoruz komutanım. Zaten o yüzden keyfimiz kaçtı.
Planlarımızda ayrılık gayrılık yoktu da.
Kaç yıldır arkadaşsınız bakayım siz?
Dokuz.
On iki. On beş, on beş.
Merak etmeyin. Askerden sonra gene bir araya gelirsiniz.
Sizi de çok uyuz ettik değil mi komutanım? Kusura bakmayın.
Mühim değil Semiramis. En azından artık baba demiyorsun. Yarın gece için bir şeyler düşündünüz mü bari?
Yarın gece ne var ki komutanım?
Dağıtıma gidenler için eğlence tertip etmişler. Siz de hokkabazlıktan iyi anlarsınız. Yapın bir iki numara da eğlendirin bari arkadaşlarınızı.
Vallahi tam bize göre emir verdiniz şimdi komutanım ha.
Yüzünüzü kara çıkarmayacağız.
Tabii tabii. Görürsem söylerim.
Dikkat!
Aferin lan. Binbaşı da delikanlı çocukmuş ha.
Güzel adam, güzel.